Bayraklı'nın Doğançay, Onur ve Körfez mahallelerinde büyük hasarlara neden olan yangın sonrası koordinasyon toplantısı düzenlendi. Başkan İrfan Önal, yanan alanların yeniden yeşillendirilmesi, evi yanan komşularımızın evleri için gerekli işlemlerin yapılması konusunda elimizden ne geliyorsa yine işbirliği ve dayanışma içinde olacağız. Vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu her konuda yanlarındayız dedi.
Yani Bayraklı olarak kendi imkanlarımız doğrultusunda yetebildiğimiz kadar, çalışabildiğimiz kadar müdahalede bulunduk. Ama maalesef ki bu orman yangınlarında itfaiye araçlarının da yetersiz kaldığını yerinde gördük. <clears throat> Hava desteği olmadan bunların önüne geçilemeyeceğini hep beraber çok acı bir şekilde tecrübe ettik. Bayraklı'mızda yirmi üç ev yangından etkilendi, kullanılamaz duruma geldi. Bazıları çok büyük hasarlar içe-, içindeki ziynet eşyalarıyla beraber, e, küle döndü. Ama yirmi üç evimizde şu an yaşanılamaz bir durum söz konusu. Zor bir süreç yaşadık. Bu yangın şu an bizde soğutma çalışmaları da tamamlanmış durumda. Karşıyaka bölgemizde devam ediyor. Soğutma işlemlerinin ardından hasar gören yapıların en azından şu an için sosyal yardımlarla ihtiyaçlarını karşılayabilme yoluna gidiyoruz. Ötesinde büyükşehirimizde yarın bu tespitleri yapıldıktan sonra yapılaşmalarıyla ilgili de yine durumları tespit edilerek imkanlarımız doğrultusunda destek olacağız.
İhtiyaçlarını karşıladık. Onun dışında e, Eroğlu Kız Öğrenci Yurdumuzda on aile, on kişi olarak yerleştirildi. üç dört aile için e, bir otelimizden destek aldık.